Pek elleme. Daha olmamıştır. Şöyle yerdekileri al. Tabii. Bunlar güzel olmuş. Şu elma var. Bayağı elma verdi. Taş gibi tabii.
Ayvalar yerlere dökülüyor. Bu dökülenlerden sirke yaptım, marmelat yaptım, <laughs> reçel yaptım, pestil yaptım. Daha toplanacak. Şimdi bir de ayvanın pekmezi oluyormuş. Taşındıktan sonra onu deneyeceğim. Bugün 27 Kasım 2021. Şimdi köyümüze gidiyoruz. Alankıyı'ya gidiyoruz. Bakalım Mehmet Beyler boşaltabildi mi? Köyün içinde bir başka yere taşıdıkları için onlar da tek tek taşıyorlar. Gidelim, yardıma ihtiyaçları varsa yardım edelim. Burası köy ayrımlarının olduğu bir yer. Kiraz alım yeri, meydanı diyeyim. Kiraz zamanı burada tırlar, kamyonlar, tezgahlar. Nasıl renkler, nasıl bir güzellik bu ya. Of. Şimdi bu köylerin hepsini keşfedeceğiz. Furunlu'dan buraya doğru gelirken yol üzerinde 31'ler, Söğütören, Çamlıbel. Aşağı doğru giderken buradan 3 kilometre sonra Kızılağaç var ki o köyü de çok merak ediyorum. Eski Furunlu yolundan gelmeyi tercih ediyoruz. İşte o yol burası. Yani köye buradan gelebiliriz, Bayındır'dan çıkabiliriz veya böyle geliyoruz. Köyün diğer tarafından gittiğimiz zaman da Kemalpaşa yönünden gelebiliyoruz. Normalde bu mevsimde kar yağıyor olması gerekiyor ama tabii ki her yerde olduğu gibi burada da iklim değişmiş. Kasım'ın 27'si. Yani artık kış olmalı ama üzerime mont alma ihtiyacı bile hissetmedim. Hareket etmesek evet üşürüz ama öyle dişlerimiz çarpacak kadar bir soğuk yok.
Değil, yağmur mu? Belli olmaz. Haftaya da yağabilir. Bayağı soğuyor çünkü.
Eşyaları getirdik, işte böyle yığdık bahçeden getirdiğimiz eşyaları. Şimdi bahçede, daha doğrusu burada neler yapılacak? En son iş olacak ama şu kapı değişecek. Giriş kısmı çok hoş bakın. Burada bir kiraz ağacı, yanında kiraz, orada yine kiraz, burada cevizle beraber bir erik, orada bir erik. Ev epeyce ele alınacak, onu konuşuruz şimdi. Bahçede <laughs> ağaç dikilecek yer yok maşallah.
Epeyce ağaç var. Aslında istediğimiz işler var ve gerçekten bu süreç çok sıkıntı veriyor insana. Hani şu anlamda çok şükür. Evet, yani büyük iş bitti, yerimizi belirledik ama şimdi yapılması gereken işler var. O işler için de kendimizin yapabileceği şeyler olsa sıkıntı değil ama tabii ki ustaların yapması gereken epeyce iş var. Şimdi bu üst kat tamam ama alt kat tamamen boş, eğreti olarak kapatılmış yerler var ama aşağısı 48 metrekarelik alan bomboş şu anda. O alan ev haline getirilecek. İstiyorum ki o ustayı ayrı getir, bu ustayı ayrı getir yapmayayım. Bana bunların hepsini yapacak bir usta bulayım ya da işte bir firma bulayım. Görüşmeler yapıyoruz şu anda ama fiyatlar da hani biliyorsunuz dolar çok hızlı yükseliyor. Fiyatlar onun için çok oynak. İnsanlar net bir rakam veremeyebiliyorlar veya verdikleri rakamlar çok çok yüksek olabiliyor. Yani kararsızız bu konuda, fikir de istiyorum. Instagram'dan yazarsanız çok daha mutlu olurum. Adresime bakın, bırakayım buraya. Yani epeyce fikre ihtiyacım var. Örneğin şu görüntü bile beni çok rahatsız ediyor. Yani şu boruların yukarıdan gelen mutfağın, banyonun borularının böyle olmaması gerekiyor. Yani görsellik de önemli. Usta önerecek bu tür şeyleri çünkü biz hayatımızda kaç defa yapı yaptırıyoruz. Yani usta bunları ya arkaya alacak, gömecek ya da bilmiyorum, onun başka bir yolu vardır mutlaka ama burada böyle olmaması gerektiğini biliyorum. Ev kısmının dışında öne böyle daha uzanacak bir veranda istiyorum. Çünkü hayat dışarıda geçecek daha çok buralarda. Yani şu anda elimizde tamam yaşanabilecek 48 metrekarenin yarısı kapalı olarak şöyle bir alan var. Ama hani içine girdikten sonra ben inşaatla uğraşmak istemiyorum. Ben bahçeyle uğraşmak istiyorum. Onun için de bu alanın bir an önce düzenlenmesi gerekiyor. Şimdi köpeklerin sağı solu belli olmaz diye de çok yanaşmadım. Kuzum, canım, Tarçın. O Tarçın, yanındaki de onun yavrusu Duman. Buraya ilk geldiğimde, ben size bakın şimdi. Biz bu bahçeye, hani anlatmıştım daha önceki videolarımda, bir sene önce haberdar olmuştuk ama ilk kez Haziran'da gelmiştik değil mi biz? Haziran'da gelmiştik. Bakın şimdi Haziran'daki o geliş sürecimde çektiğim videoyu yayımlayayım. Hadi onu izleyin. Niye konuşmuyorum biliyor musunuz? Önce bir sesleri duyun istedim. Bir bahçeye geldik. Satılık. Yani bu videoyu uzun süre koymayacağımı söyleyeyim. Çünkü durumumuzu ayarlayabilirsek gerçekten çok içimize sindi. Bakalım. Şu büyük ağacın arkasında ana yol var. Ana yoldan bir sokağa giriyorsunuz. Bu alanda kuş sesleri benim sesimi bastırıyor. Bu alanda bir bahçe burası.
Bahçede neler var derseniz. Öncelikle bol miktarda kuş sesi var. Elmalar, kirazlar, kızılcıklar, böğürtlenler, erikler. Yani saymakla bitmiyor. Ve bu arada böyle kafanıza bir şeyler çarpıyor. Bir bakıyorsunuz kirazlar. Bir bakıyorsunuz hemen aldık. Yedik. Araba içeri girerken dallara sürtünerek girmek zorunda kaldı. Takır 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 ses geliyor. Ne oluyor dedik. İşte şöyle ceviz ağaçları. Artık cevizlerin ağırlığından dallar yerlere sarkmış. Hemen şöyle açalım. Bahçenin sınırı şurası. Şöyle boylu boyunca gidiyor. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz benim için? Şuraya doğru çit boyunca gittiğimizde ki hemen gideyim. Bakın böğürtlenler şıkır şıkır. Hemen çit boyunca gidiyorum yine. Çok güzel bir ceviz ağacı. Yine burada ortada bir ceviz ağacı. Hemen ilerisinde yine bir ceviz ağacı. Ve ceviz ağaçlarıyla sarmaş dolaş olmuş kiraz ağaçları. Kirazlara bakın. Maşallah. Yüklü yüklü dallar. Ve o kadar da lezzetli ki. O kadar da lezzetli ki. Ve yine böyle geliyoruz çit boyunca. Şuradaki çiti görünce bahçe bitti sanmayın. Bahçe tavuk dolu. Tavukları kafese koymak yerine sebze bahçesini kafese koymuşlar. Hemen sebzelerin bulunduğu bahçeyi geçiyoruz. Devam ediyorum çit boyunca ve şurada da burada 3 tane bu çirkinden var. Bunlar var ya, bu 3 çirkin çok şımarıklar, çok şımarıklar. Ayaklarıma dolanıp duruyor. <laughs> Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Şşt, dur. Kuş seslerinden dolayı duyulmayabilir sesi. <laughs> Şşt, edepsiz dur. Yahu dur. <laughs> Evet. Burada bir dere akıyor. Yani buranın, yavrum dur. <laughs> Buranın sınırı şöyle akan bir dere.
İşte böyle boydan boya dere akıyor. Ağaçlar o kadar zengin, o kadar güzel ki yerlere değiyor ve bu bölgenin galiba havasından, toprağından kaynaklanıyor bu. Çiçekler ayrı bir güzel açıyor. Şu karanfil, yani bildiğimiz karanfil. Ama hem rengine bakın hem de kokusu var ya. Uf, anlatılmaz bir güzel koku. İşte böyle bir bahçe. Ne dersiniz? Hani videoya efekt koymak istesen, kuş seslerinden efekt yapalım desen bu kadar zenginlik koyamazsınız. O kadar yoğun kuş sesi var. Ev kısmı profilden kendisi yapmış. İki oda, hani odanın birini salon gibi düşünün yukarıda ve açık mutfak, Amerikan mutfak mı desek öyle. Ve ön kısmı önü açık o camlı yer. Yani istenirse profili sağlam diyor. Yeniden düzenlenerek yapılabilir. Evet işte böyle. Yani o zamanlar hainlik yaptım ve dedim yayınlamayacağım ben bunu diye. Ama o arada tabii ki başka insanlar devreye girmiş, almak isteyen olmuş, olmamış ama bakın bize kısmetmiş. Tekrar döndük dolaştık. Bura bize kısmet oldu. Şu bölgeyi, köpeğin arkasındaki kısmı mutfak olarak düşünüyorum. Yani o köşede bir L mutfak tezgahı olsun. O L'nin bu tarafında lavabo olsun ve lavabonun başında da şu bahçe kapısını gören bir pencere olsun. Şu arka banyo, tuvalet, şu tarafta oda olacak. Ve sonra şuraya kadar uzanan, yani ağaçların burasına kadar uzanan 3 metrelik.
3 metre. Şuraya.
Yani anca olur. 3 metre bir veranda, üstü kapalı olacak. Evet işte böyle. Yani fikirler istiyorum şu anda. Burayı yaşanabilir, alt katı yaşanabilir hale dönüştürmek için önümüzdeki hafta gelip ağaçlara gülleci bulamacı atacağım. Yani henüz hala kalamıyoruz. Gitgelli oluyor bu işler. Gitgelli gerçekten zor bu işler. Bir de ağaçların bakımına hani yerlere falan başlayacağım da ay Bir tane bile tarım aletimiz kalmadı. Çaldılar ya. Ay baktım yani ne bel kalmış, ne kürek kalmış, ne çapası kalmış. Yani kullanılabilir durumdaki tırmıklar, şunlar bunlar her şey gitmiş. Onları yeni baştan almayı da düşünmüyorum. İkinci el almayı düşünüyorum. Yani ben buraya böyle lüks bir şey koymak istemiyorum. Önce bir tanımak istiyorum çevreyi. Güvenli diyorlar ama dilimiz o kadar yandı ki öteki tarafta. Hele son gider ayak işte bu kulübeye girip de bütün o araç gereçlerin çalınması. Banklar gitti, şu gitti, bu gitti. Sıfırdan başlıyoruz ama sıfırdan başlarken de lüks yok, ihtiyaç var. Onun için de bahçesini bozan ya da ben artık bahçeyle uğraşamıyorum, onun için bunlarla da işim yok diyen, el arabasından tırmığına, işte küreğinden çapasına, her şeye talibim. İkinci el olarak satın alabilirim. Uygun olursa tabii ki. Yani sıfırdan kuruluyor bir bahçe. Ağaçlarım çok güzel. Hepsine sevgiyle bakacağım. Şimdi kafam şu kiraz ağacına takılı olarak gidiyorum. Henüz daha kirazlı, cevizli nasıl bakılır bilmiyorum. Sürekli onlarla ilgili videolar izliyorum. Kirazımızın gövdesi şöyle bir şey olmuş. Hastalıkmış bu. Ne yapılır buna? Bilenler lütfen bunu da yazsın. Yani bayağı kabuğu ayrılmış. Şöyle yakından da göstereyim. Otlar, ot biçme makinem duruyor çok şükür ki. Baharda bu otları biçeceğiz. Buralar traktörle bir sürülecek. Sonra şuraya ve ileriye birer tane tahta çardak çakacağız. Ay çok şey yapacağız. Başlangıçlar çok heyecan verici. Evet, yeni videolara kadar. Hoşça kalın.
Ha.
Sıkıntı yok.
Bak buraya getirdiğin zaman o tabaradan bir tane getirirsin, buraya koyarsın.
Teşekkür ederiz.
Kahveyi, çayı üstüne korsun.
Biliyorum biliyorum, devam devam.
Köyümüzün meydanı artık bütün videolarda gösteriyorum ve köyümüzde pansiyon da varmış. Hani gelip kalmak isteyenler için işte bu Remo kafenin üst katına pansiyon yapmışlar. Bu taraftan şöyle bir manzarası var. Giriyorsunuz balkon kısmı ve işte böyle bir yer. Bir oturma alanı. Kendiniz yemeğinizi pişiriyorsunuz. Tertemiz. Banyosu, tuvaleti ve burada da bir oda.
Gayet güzel. Vallahi helal olsun. Güzel düşünülmüş ama.
Evet.
Yani gideyim de Alankıyı'da özellikle yazın sıcak günlerinde yaylada bir gün geçireyim diyenler. Bu sene geceliği ne kadardı bunun ya da günlüğü diyeyim?
Günlüğü 200 lira.
Günlüğü 200 lira. <laughs> Yemek yok içinde.
Yemek yok.
Kaç kişiye kadar kalabiliyor? 2 kişi, bir de çocuğu varsa.
Evet.
Yani o da 200 lira değil mi? Kişi başı değil.
Evet. O da.
Gel, gel annem, gel sen, gel, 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 gel. Sen nasıl buralarda? Ay, ayağının altında eziliverecek. Gel, gel bakalım. Ay dur, dur, dur. Ay.
Çimenli yeri
Nasıl yiyor? Aman bir tane daha geldi. <laughs> Aa.
çok açlar, çok koy kenara.
Çok.
Dök öyle he.
Ay şu çok zayıf. Ay yavrum yavrum yok. Ama al, al gel. Gel. Bak. Ne oldu senin gözüne? Ne oldu senin gözüne? Hadi mamanı ye, mamanı ye. Hayır, hırlamayın birbirinize. Efendi efendi yiyin. Şunların altına hayvanlar için yemlikler yapalım. Şöyle üstü hani çatılı tenekeden, yani bunun altına yapılırsa yağmurdan yaştan da etkilenmez. Su bulurlar. Burada su bol ama bu mevsimde mama bulmaları sıkıntı.
Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.
Evet, sağlıkla bahçemizi, evimizi teslim alıp böyle içinde oturabileceğimiz günlere ulaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.